Değerli basın mensubu arkadaşlar, ilk olarak hoş geldiniz diyorum. Sayın bin dört yüz altmış bir F K Hekimoğlu Yönetim Kurulu üyelerimiz hoş geldiniz. Sayın Celil Bey hoş geldiniz.
Teşekkür ederim başkanım. Teşekkürler.
Ee, öncelikle e, bin dört yüz altmış bir Trabzon Başkanı Sayın Celil Hekimoğlu ve değerli yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, aramızdaki bu anlaşmanın, protokolün Türk futbolu ve Trabzonspor için hayırlara vesile olmasını diliyorum. İlk geldiğimiz günden beri bahsettiğimiz beş yıllık makroekonomik planımız içerisinde e, en önemli değerlerimizden bir tanesinin altyapımız olacağını daha önce sizlerle paylaşmıştım. E, Trabzonspor Yönetim Kurulu olarak e, aldığımız karar neticesinde e, bundan sonra inşallah e, her ligde, yani birinci lig, ikinci lig ve üçüncü ligde aramızda işbirliği protokolü yaptığımız e, takımlar olacak. E, Celil Bey de bunlardan en değerlerinden bir tanesi kendisi.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
E, aynı zamanda kendisinin e, Trabzon için de çok değerli bir iş adamı. E, Trabzon'un yaptığı ekonomik katkılar belli. Sanayi anlamında Trabzon'un en büyük firmalarından birinin sahibi. E, Türk futbolu için de çok önemli adımlar attı kendisi. E, özellikle ben tesisleri gördüğüm zaman da daha önce de kendisiyle konuşmuştum. Gerçekten takdire şayan. E, kendisini bu konuda tebrik ediyorum. E, yönetim kurulu arkadaşlarla beraber hepsini tebrik ediyorum. E, çok önemli hizmetler katıyorlar Trabzon'a, Türk futboluna. E, Trabzonspor da bundan sonraki süreçte e, gerçekten e, bunların tamamında olmak zorunda, içinde bulunmak zorunda, oyuncu geliştirmek zorunda, e, değerlerine sahip çıkmak durumunda. E, bu yüzden bu protokolü ben çok değerli ve önemli buluyorum. Önümüzdeki günlerde e, yine Trabzon takımlarımızdan da Ofspor'la yine buna benzer bir protokol imzalayacağız. E, o ligde de Trabzonspor e, içinde olacak, görecek neler oluyor, neler bitiyor. E, bu protokolün dışında asıl önemli konu, yani bunu imzaya dökmek değil, e, asıl imzayı gönüllerde atmak, beraber atmak, akıllarda atmak, beraber hareket etmek, bunlar çok önemli.
Doğru.
Yine bu süreçlerin devamı için Sayın Sami Bey, e, yönetim kurulu üyemiz, aynı zamanda eskiden Celil Bey ile çalışan bir arkadaşımız. E, bu süreçlerin tamamıyla içerisinde olacak, yönetim kuruluna raporlayacak. Biz kendileriyle görüş alışverişinde bulunacağız. Yani bunu imza olarak görmeyelim. Biz gerçekten bu imzayı akıllarda ve fikirlerde atıyoruz. En önemli konumuz bu. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. Ee, ve sözü Sayın Celil Bey'e bırakıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ee, çok güzel konuştunuz bir kere, onu söyleyeyim. Çok memnun oldum. Ee, gönlümüze hitap ettiniz bu şekilde.
Sağ olun.
Gerçekten Türk futbolunun e, ve Trabzonspor'un e, buna ihtiyacı var. Bu birlikteliğe ihtiyacı var arkadaşlar. Çünkü futbolda altyapının önemi çok önemli. Hep biliyoruz. Trabzonspor ne zaman ki altyapıdan kopmaya başladı, beraberinde ekonomik sorunlar da gelmeye başladı. O yüzden ben bunu çok kıymetli buluyorum. Ee, Başkanım da çok güzel ifade etti. Sadece bizim kulübümüzde değil, bildiğim kadarıyla diğer Trabzon kulüpleri de bu anlaşma yapılacak. Bir şey başkanım müsaadenizle söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Geçmişte bin dört yüz altmış bir Trabzon'da bu anlaşma aynı olmayacak arkadaşlar.
Evet.
Oradaki kulüp Trabzonspor'a iktisaplı bir kulüptü. Ona bağlı kulüptü. Bura öyle değil. Burası farklı bir tüzel kişilik, farklı bir anonim şirket.
Evet.
O yüzden Trabzonspor'a e, bir ekonomik bağlılığı olmayacak. E, o yüzden de bu kulübün önündeki hedeflerin sonu yok. Yani geçmişte hatırlarsanız bin dört yüz altmış bir lige çıkamamıştı. Çünkü e, federasyon izin vermiyordu. Burada öyle bir durum yok. Yani bizim önümüz açık. Onu kamuoyunda bir bilgi kirliliği olmasını açıklamak istiyorum. Ee, amaç şu, <clears throat> başkanım çok güzel izah etti. Trabzonspor'da forma, A takımda forma şansına hemen o an için hazır olmayan arkadaşlarımızı burada hep beraber birlikte oynatarak Trabzonspor hazırlamak. Yani bir çocuk bir takıma gidiyor, biri başka takıma gidiyor, ta- dağılıyor çocuklar. Burada Trabzonspor'la teknik bir işbirliği yaparak inşallah bu çocukları Trabzonspor hazırlayıp oraya hazır verebilmek ve Trabzonspor ekonomik anlamda katkı yapabilmek, Türk futboluna katkı yapabilmek. Şu an Türk, Türk Futbol Federasyonu da bir B Ligi organizasyon hazırlığı var ama Trabzonspor sağ olsun tercihini bizde yana kullandı. Ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlı olur diye düşünüyorum.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun. Evet, evet, evet. Evet başkanım. Bir de imza atacağız galiba.
Atalım abi.
Sağ olun.
Tüm sayfaları imzalayalım beraber
İyi olur. Çok güzel. Hatta iki yönetim beraber yaparız imzayı.
Tüm sayfalar imzalanacak şekilde başkanım.
Tamam Kemal'cim. Kemal sonra bir şey eklemedin değil mi buraya? Konuştuğuna sonra.
Onu ayarladık başkanım.
<laughs> Okumadım şu an.
İşler böyle başkanım. Geç kaldım başkanım.
Gerçi Kemal sana güveniyorum.
Geçmiş olsun.
Şöyle değiştirelim
<laughs>
Okudun mu diyor
başkanım.
Değiştir.
bak. Şu an kulübü verdim bize aynı.
Verdik bu kulübü. <laughs> Allah Allah.
Nevzat Bey, buyurun. İmdat Bey, buyurun şöyle. Hep beraber.
Değil mi?